Hepinize merhabalar Kuziler TV seyircileri, kuzenlerim, akrabalarım, arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda MagicAli 2, MagicAli serimizin ikinci bölümündeyiz ve bugün bir sihir, 3 sihirbazlıkla daha birlikteyim sizlerle. O zaman hızlıca geçebiliriz sihirbazlıklarımıza. Arkadaşlar, evet, burada gördüğünüz gibi böyle bir fotoğraf var. Şimdi bu fotoğraftan şimdi arkadaşlar biz durdurduk, siz ona bakmayın. Durdurdu falan diye bakmayın. Zaten bu durdurmakla alakası olmayan bir sihirbazlık. Gördüğünüz gibi şimdi burada fotoğrafta şey var. Öz kaynak gazoz kapağı var. Şimdi bunu ben fotoğraftan alabilir miyim? Alamam ama alacağım. Şimdi iyi izleyin. Gördüğünüz gibi fotoğraftan direktmen alıyorum. Bu videonun beni çek. Bu videoda <laughs> sihirbazlıklarımızın sırlarını görmek istiyorsanız toplam 5 like geldiği anda sırlarını söyleyeceğim. 5 like az oldu. 7 like. 7 beğeni sizlerden bekleniyor. Şimdi bir sonraki sihirbazlığımıza geçelim. Ama şimdi bir durdurmamız lazım. Hazırlamam gerekiyor. Evet, şimdi hipnozite geliyor. Sizleri hipnoz edeceğim. Evet, şimdi bu... Ana, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Şimdi gidiyoruz. Evet. Şimdi bir durduralım. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bir hipnoz görüntüsü çıkacak ve o orada görüntünün tam ortasına bakın. Gözünüzü hiç ayırmayın ve konsantrasyonunuzu bozmayın. Konsantre olun. Evet, ben bile şu an hipnoz oluyorum. Evet. İyice bakın. Gözünüzü asla ayırmayın. Ortada. Görüntünün orta kısmından ve konsantre olun. İnşallah telif yemeyiz. Gerçi kanalımız biraz küçük, telif yeme ihtimalimiz çok az. Hadi lan.
Şimdi etrafınıza bakın. Ellerinizin içine, etrafınıza iyice bakın ve her yer sanki dikkatlice baktıkça ellerinizin, avucunuzun içinde, duvarlara, koltuklara baktıkça sanki bir yer oralar küçülüyormuş, büyümüş gibi, değil mi? Bir sıkıntı değil. Her yer küçülüyormuş, büyüyormuş gibi ama sıkıntı değil. 5-10 saniye sonra geçer. Zaten geçmiştir şimdi. Şimdi bir sonraki sihirbazımıza geçiyoruz. Bir durdurmam lazım. Yine ayarlamam lazım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki sihirbazlığımız, durdurdum ve ayarlamak için. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane var. Şimdi bunu ben öbür önüme veriyorum. Verdim. Verdim gördüğünüz gibi. Kesinlikle verdim yani. Vermemezlik diye bir şey yapmam tabii ki. Şimdi bunu ağzıma götürüyorum. İyice üflüyoruz. Ve iki. İki tane oldu gördüğünüz gibi. Numarayı anladıysanız şey yapabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Tabii YouTube yorumları kapatmıyorsa yazın yorumlara mutlaka. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İki taneyi de çıkarttık. Adigasos koleksiyonumuza ekleriz. Video sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar takipte kalın. Master Ali diye bir yeni seri çıkacak yakında. O videoları da izleyin. Orada yemek videoları yapacağım. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Yorumlara bir şeyler yazın. Videomuzu arkadaşlarınızla paylaşın. Görüşürüz.